Size en çok zarara uğrayanlar, Kehf suresi 103 ve devamı. Yaptıkları işler bakımından en çok zarar edenleri söyleyeyim mi? Kim en çok zarar eder? En çok ziyan eden, bize sorulsa bu, en çok zarara uğrayan kim? İşte hesabını bilmeyen, aldığıyla verdiği arasında efendim bir denge kuramayıp zarar eden, ticareten iflas eden, batan kimsedir şeklinde cevaplar verebiliriz. Cenab-ı Hak başka bir açıdan bakmamızı istiyor bize. En çok zarara uğrayanları size söyleyeyim mi? Bütün işleri, bakın ayetin ifadesiyle arz edeyim. اَلَّذ۪ينَ ضَلَّ سَعْيُهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Yaptıkları bütün gayretler, gösterdikleri bütün gayretler, yaptıkları bütün işler dünyada boşa gider bunlar. Bütün işleri boşa gider. Halbuki diyor وَهُمْ يَحْسَبُونَ اَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا. Kendileri dünyadayken iyi bir şey yaptıklarını zannederler. İyi bir şey yaptıklarını zannettikleri halde, bir takım başarılar elde ettiklerini zannettikleri halde, faydalı olduklarını zannettikleri halde yaptıklarının tamamı boşa gidenleri size haber vereyim mi diye soruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Kim bunlar? Ve devam ediyor ayet-i kerimede. اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ وَلِقَائِهِ. Bunlar Rablerinin ayetlerini ve Rablerinin huzuruna çıkmayı yalanlayanlar. Allah'ın huzuruna çıkmayı reddedenlerdir. Allah'ın huzurunda hesaba çekileceklerine inanmayanlardır. Ahiretin varlığını benimsemeyenler, kabul etmeyenlerdir. Ahiretin olduğuna uygun yaşamayan, davranmayan bir hesabın, ebedi bir günün, ebedi bir hayatın olduğu bilincine sahip olmadan sadece dünyaya göre yaşayanlar. İyi bir şey yaptıklarını zannediyorlar. Koşturuyorlar akşama kadar, yığıyor, biriktiriyor, geliştiriyor, icat ediyor, buluyor ama bir şey yok.